Mutfağımdan herkese merhaba. Şöyle dumanı üstünde sıcacık bir çorba olsa da içsek diyorum. Ama böyle bildiğimiz çorbalardan olmasın. Bildiğimiz malzemelerle görünümü de çok güzel olan, tadı da inanılmaz lezzetli olan tam bir şifa çorbası olsun istiyorum. Tam bir kış çorbası. Ne yapıyoruz efendim biliyor musunuz? Mor mor, çok lezzetli mor lahana çorbası yapıyoruz. Hadi yapımına başlayalım. Öncelikle şöyle yarım kilo mor lahanayı alıyorum. İri iri doğruyorum. Zaten blenderdan geçireceğiz. Şöyle nasıl doğradığınızın hiçbir önemi yok. Lahanaları koyduktan sonra bir tane orta boy patatesi de ekliyoruz. Bir tane de soğan. Şifa çorbası demiştim. Yarım da limonun suyu. Biraz da tuz. Biraz da karabiber. Ve bir bardak da süt. Üzerine çıkacak kadar da suyu ilave ediyoruz. İşte bu kadar. Ve kapağını kapatıyorum. Önce yüksek ateşte şöyle biraz fıkırdayacak. Ondan sonra da orta ateşe alacağım. Bir güzel pişireceğim. Çok güzel pişti. Şimdi ben sunum için içerisinden birazcık alıyorum şu lahanalardan. Şöyle minik minik çok güzel oluyorlar üstünde. Şimdi blenderdan geçiriyoruz pürüzsüz olana kadar. Pürüzsüz olana kadar blenderdan çektim. Şimdi size kıvamını göstereyim şöyle. Çok katı değil, çok da sulu değil. Bakın gayet akışkan ama çok sulu sulu da bir çorba değil. Şimdi servis zamanı. Şöyle alalım kepçemizden. Of, şunun rengine bakar mısınız? Ve şimdi süsleme kısmına geldik. Ayırdığım lahanalar.
Biraz susam. Biraz da maydanoz. Dereotu olur, taze soğan olur. Son bir dokunuş, azıcık da zeytinyağı. Şöyle damlatıyorum. Rengiyle, görüntüsüyle, lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakacak bir çorba. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane ufak zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben böyle yeni bir tarif paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.